Aa, Deniz'e bak sen ya. İki arada bir derede abisinin elemanını çalacak.
Ya bilmiyorum Fatoş. Aslında o kadar da kötü fikir değil. Yani iki iş demek, iki maaş demek. İkisinde de part time çalışabilirim. Bu sayede hayallerimdeki restorana daha kolay ulaşabilirim. Yani en azından bir küçüğüne.
Of, bilemedim ki Nazlı ya. Yani iyi düşün derim ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay ben çok yorgunum. Vallahi hiç ayaklarım falan şişti. Direkt soyunup duşa gireceğim.
Tamam kuzucuğum.
Tamam hadi.
Asuman, ablacığım gözlerindeki pırıltının nedenini açıklamak ister misin bana? Ne oldu? İkbal Hanım sana şirketten hisse mi verdi? Ortak mı yaptı seni İkbal teyzen, he?
Yok, ben sana böyle tamamen farklı bir şey söyleyeceğim. Demet Hanım'la ilgili.
Asuman. Asuman sakın bana Demet falan deme, benim cinlerimi tepeme çıkarma. Bak tüylerim diken diken oldu ya, kalbim sıkıştı. Bir halt mı yediniz siz? Asuman ararım bu sefer babamı. Kendini hop Esenler Otogar'da bulursun, sonrası Antakya.
Ya yok, bir sakin ol ya. Öyle bir şey yok. Hemen yükselip köpürüyorsun sen de. Bir dinle beni. Ya bak, bu Demet Hanım meselesi kapandı artık. Tamamen halloldu yani. Sen Ferit Bey'le istediğin gibi görüşebilirsin diyorum. Niye inanmıyorsun bana?
Asuman kurcalama. Kurcalama diyorum sana artık o tarafları. Sen bundan sonra kendine ve hayatına dikkat et, bana yeter.
İyi de abla, Ferit Bey ne olacak? Yani ben adamı gördüm, sana nasıl baktığını da gördüm ve unutamıyorum. Benim yüzümden sevdiğin adamdan ayrı olmana razı olamıyorum.
Asuman sakın. Sakın Demet'le konuşmaya falan kalkışma. Bak böyle tiplere güven olmaz. Bugün sana tamam der, yarın bin bir belanın içinde bulursun kendini. Asuman sen bir günah işledin. Ben de arkanda durdum. Şimdi bunun kefaretini ödüyoruz. Anladın mı beni? Unut artık her şeyi. Kendine de bana da anca böyle yardım edebilirsin. Gidip üstümü değiştireceğim.
Edeceğim abla. Kendime de sana da tabii ki yardım edeceğim.
Olmuyor Fatoş. Yapamıyorum. Bazen öyle bir bakıyor, öyle bir an yaşanıyor ki aramızda. Doğru bildiğim, yapmam gereken ne varsa hepsini unutuyorum. Bir yandan da varlığımı bile unutsun istiyorum. Beni yok saysın. Öyle olunca da
Olmuyor değil mi? İçin acıyor.
hayatımı sanki ben kontrol etmiyorum. Olayları ben etmiyorum. Kalbimi ben kontrol etmiyorum. Hiçbir şeyi ben kontrol etmiyorum, edemiyorum.
Peki birazcık akışına bıraksan Nazlıcığım.
Ferit'le akışına bırakamam Fatoş. Korkuyorum. Bu kaosun içinde yaşayamam artık.
Bir şey yapmam lazım.
Ne yapacaksın peki Nazlı?
Yapılacak tek bir şey kaldı. Tek bir şey.